Merhaba dostlarım, Od Kurt ben. Bugün yine sizinle yeniden Clash Royale oynuyoruz. Bugünkü hedefimiz 1700 kupaya çıkmak. İnşallah çıkarız diyoruz. Ve yolumuza başlıyoruz. Evet, Pekka attı. Pekka iskelet ordusu ile engelledik. Evet, çok garip bir hamle yaptı. Fıçıyı attık. Fıçıya hiçbir şey olmayacak. Oh, vur vur vur. Oh, vurdu. Gerizekalı yine. Evet. Amına koyduk ilk baştan. İlk baştan amına koyduk rakibin. Şu amını siktimin şuna oğlum. Ya amına koyayım senin büyücü ya. Ay büyücü cadı ananı sikeyim cadı. Neyse. Vur bakayım karabı. Aferin oğlum, aferin. Hadi lan vurursun. Hadi vur. Amanı siktim, Pekka'sını attı yine. Yer mi bizim kuleyi? Yemez. Akıl yok bizimkilerde. Hadi at lan. Hadi at lan. Hadi şey at. Amanı sikeyim. Ağzım mı? Olsun, amını sikerim. Aptal seni. Aptal değil aslında. İşte şu topu da şuraya koyayım. Tam tarafa gelsin. Evet, siktik. Devin amına koyduk. Bu dev oynayan gerizekalıyı. Neyse hadi. Domuz yüzüne çıktık. Evet, güzel bir atak. Güzel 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 güzel. Vurdu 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 vurdu. Vur, aferin lan. Cadı da vuruyor lan. Vuruyor mu lan cadı? Vuruyormuş vallahi. Vallahi vuruyor. Vallahi vuruyor. Adam vuruyor lan. Vuruyor lan karı. Vur, aferin. Evet, ağlıyor. Şunu atayım. Öpücük alayım bir de. Öpücük atayım, biraz daha öpücük atayım. <laughs> Ezik. Konferans'a çıkalım. Şöyle atalım ama yememesini istemiyorum ben Kara Prens'e. At şunu. Yavruyu da at. Amanı siktiğim. Aha, orospu çocuğu. Aptal. Amanı siktiğim. Aha, gerizekalı. Böyle sikerler oğlum. Böyle sikerler adam. Amına koyarlar adamın. Amına koyarlar. Anasını sikerler adam. Adam olacaksın lan. Ne? Alev topu çok sağlam adam ama. Wow, amına koydu Pekka'nın, amına koydu. Topu adamın sikeyim.
Böyle sikerler adamı, böyle sikerler. Böyle sikerler adamı. Aman siktiğim seni, öyle sikerler adamı. Neyse açalım. Aha, emoji gelsin ya, ben emoji istiyorum. Aman sikim Joker kartının ya. Allah Allah, öyle diyor adam. Aşkın kart güncellemesi güçlendirmesi. Markete hangi emoji geliyor? Bu ne lan? Bakıyorum şu an. Böyle bir emoji gelmiş. Ayıp ya. <laughs> Taş mı yatırsam? Neyse. Oynayalım biz. Oyunumuz oyun. Evet, bir adam daha geldi. Bol şans diyelim. Maça birinciyle başlayalım. Başlamayalım. Adam ne yaptı? Evet. Cadı atalım. Bekletmeyelim kartları. Ayıp olmaz. Şöyle bir goblin fıçısı atalım. Adam hala yarrak yarrak. Ama sikiyor şu an büyücü. Aman siktiler büyücünü. Bu ne ya? Neyse. Amanı sikiyorum. Amanı sikeyim. Amanı sikeyim. Amanı yurdunu sikeyim. Amanı sikeyim. Sen o ananı bacını sikeyim, yapma. Ah! Ah! Amına koyayım. Lan git. Vur şuna, vur şuna. Amanı siktiğim, vur. Amına koydum. Amanı sikeyim senin ben. O ananı sikeyim senin ben. Ya aptal, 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 aptal seni. Neyse. Sinirlenmeyelim. Evet, öldürdük. Biraz bekleyelim. Çok kızdım. Evet, şuraya bir şey atabilir mi? Şunu at. Evet. Oh, bir tane aferin koçlarıma. Oğlum adam lan bunlar. Kral amını sikeyim kral ya. İşte orospu çocuğu hata da veriyor ya. Ah! Ah! Götten yedim. Altıma sıçtım ya. Abi yarra yedik ya. At fıçıyı amına sikerim. Şuna da amına siktiğimin arkadan gidiyor. Abi yarra yemişiz biz. Vallahi yarra yedik. Çocuğu. Amını sikeyim. Amını yurdunu sikeyim senin. Vur şuna amına koyduğumun solda 31 mi çekiyorsun? Bu çocuğu ananı sikeceğim sen. Ananı sikeceğim. O amına koyacağım o parmağı. Parmağın amına koyacağım ben. Amına koyacağım o parmağı. Ananı geliyorum sen. Anana geliyorum. Ananı sikeceğim senin. Orospu çocuğu.
Ananı sikerim senin bak. Orospu çocuğu. Yurdunu siktimin evladı. Amına koy. İsme bak, amına koydum Rus'u. Siktimin Rus'u seni. Ananı sikerim ben böyle. Rus'un anasını sikerim. Vur vur amına koydum vur. Orospu çocuğu vur. Vur amını siktim. 31 mi çekiyorsun? Ne yapıyorsun? Vur. Allah belanızı versin ya. Şunu amına koydum. Amınızı sikeyim sizin de. Şansla kazandım. Şansla kazandım. Şansla. Şansla. Çocuğu. Sen busun busun sen busun sen. Sen busun busun. Amını siktim seni. O ananı sikeyim seni. Ananı sikeyim. Klanıma gel orospu çocuğu. Neyse çok küfür oldu. Özür dilerim. Üçüncü maça geçeyim ben. Evet, biraz fazla sinirlendim. Üçüncü maçtayım. Sinirimizi atmak için bu rakibi yeneceğiz inşallah. Evet. Prens yani Prensi Domal'dan bir şey başladım. Evet, şu an amına koyuyorum. Anasını sikiyorum şu anda. Anası benim elimde olduğu için tabii ben sikmem normal. Anası benim elimde olduğu için evet. Vur amını siktiğim, vur vur. Vuracağım mı orospu çocuğu? Aferin. Ah! Bir tane daha. Ah! Aferin koydum. Yapabiliyor muyum? Tamam. Bak bak. Gel şuraya aslanım. Benim topuma. Amını sikim, o cadı ne? Aa, cadı ne? Çok güçlü lan. Orospu çocuğu lan. Bu orospu çocuğu ne? Ha, bu öldü lan. Öldü, amını sikim öldü valla. Seviye cadı yapmış, amını siktim. Kara am. Evet, siktik. Burada da aldı bize. Atsam mı atmayacağım. Cadı atayım ya. Sikime besliyor. Aa hayırdır? Aa, ana kulemi açtı. Aptal özürlü orospu çocuğu senin. Ananı sikeyim senin. <laughs> Aptal amına koydu amına koydu. Ana kule için çok teşekkür ederim. Ezik. Şöyle ezikliğini anlatalım. Ezikliğine böyle içine girerim sen. Böyle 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 bak böyle girerim. Ezik böyle girerim içine. Böyle girerim içine. Böyle böyle girerim ben. Böyle girerim adamın içine. Evet. Ha orospu çocuğu. Ananı sikeceğim, haberin yok senin. Hayırdır yani. Ya bir sikim yapabileceğini mi sanıyorsun? Yapacaksın galiba, bilmiyorum. Yapmaya çalışıyorsun ama imkanı yok işte. Yani imkanı olmadığı için yapamıyorsun. Sen garip bir orospu çocuğusun. Sen ezik bir orospu çocuğusun. Ben senin ananı her halükarda domaltıyorum. Domaltıyorum pardon. Ağzım gevşedi biraz şu orospu çocuğunu görünce. Bir şey atar mı?
Anasına bastım anasına. Bastım anasına, anasına bastım. Çocuğun anasına götüm. Hop vur bak şimdi aslanım benim. Vur, vur, vur. Bas cadı çevirdik. Bas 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 bas. Aferin aferin, yeniden yeniden yeniden. Ölmez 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 ölmez. Beyikler ölmez. Bana koyduğum çocuğu. Ya aldın amını siktim aldın ha. Vur hadi. Ananı sikmeye geliyorum. Ananı sikmeye geliyorum Barış. Barış of. Barış of. 15 hadi hadi hadi. Vur vur vur. Ağlamaya zaten sana. Amına koyarız. Böyle amına koyarım. Böyle iki tane cadı döndürdüm. Amını siktiğim. Böyle sikerler adamı. Böyle çakarlar. Böyle böyle böyle. Oh. Oh. Kaçma kaçma gel gel. Gel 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 gel. Amına koydum. Aa! Vurma vurma sen vurma sen orospu çocuğu sen vuramazsın ha. Öyle beyni sen nereden buldun? O beyni sen nereden buldun? Anlamadım ki ben. Sen böyle çevirmeyi nereden buldun? Tebrik ediyorum ben seni. Gerizekalı olmadığın biraz anlaşıldı galiba. Biraz gerizekalı değilsin galiba. Şöyle ikisini birden vurdu. Aferin amına koyduğuma bak. Koru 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 şunu da koru. Amına sikerler. Adamın anasını sikerler. Adamın anasını sikerler adamın. Adamın anasını döndürüyorum. Hala döndürüyorum. Ah! Vur. Aferin. Git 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 git. Amına koydum. Amına koydum. Amına koydum. Amına koydum. Amına koydum. Amına koydum. Amına siktim. Amına siktim. Oh! Orospu çocuğu. Neyse arkadaşlar öbür maça geçeyim ben. Evet rakibimiz bulundu. Bol şans diyelim. O ne lan? Bok gibi. Yapışık atalım. Başlamayacak galiba. Başlayayım mı anlamadım işte. Başla artık. Neyse ben yenerim her halükarda. Maçı bitirdi galiba. Aman siktim. Hadi hadi. Oynamam ben, siksen oynamam. Ben anamı... Neyse. Küfür etme. Hadi be. Oynasana canım. Ya oğlum her halükarda yeneceğim seni bak. Oynamıyoruz galiba. Ben oynayana kadar ben durdurayım videoyu. 31 çekiyor bu adam galiba. Evet ben başladım zaten maçı saldı. Amına koyayım bu niye salıyor maçı? Şöyle bakayım. Ananı sikeyim. Ben bunu bilmiyordum ya. Ya böyle. Neyse yendik. İlk başta anasını siktik orada. Biraz zaman oldu. Lan Kürt galiba. Ölme. Ölme cadı. Amına koyayım ölme ya. Ölme be anasını siktiğim ya. Allah Allah.
Çocuğun hata yapar. Orospu çocuğu hata yaparsan yani anamı domaltırım. Hiçbir şey yapmayacağım. Hiçbir şey. Oyna amına koyayım oyna. Amını sikerim oyna. Abi bakma ya. Vur lan bir tane piç. Bombacıyı siktim. Bombacı nasıl sikilmedin orospu çocuğu? Neyse. Çok sinirlendim. Aha amına koydum. Allah'a amına koydum. Bir tanesi gelmesi. Oo, amına koydum. Nasıl bir kargaşa bu? Nasıl bir kargaşa? Tebrik ederim. Sik sik anasını sik. Sik sik anasını sik. Sik sik anasını sik. Sik sik anasını sik. Hop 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 böyle amına koyar adam. Böyle amına koyar. Hop şimdi hop hop hop. Bitti bitti. Bitti maç bitti bitti. Evet, iyi oyun diyelim. Teşekkürler diyelim bir de. Öpücük atalım bir de. Evet. Bayağı maç oynadık. Kaç kupa olmuşuz? Bayağı bir kupa düştük ama. Bakalım. Son maç oynayıp çıkalım mı ya? Öldü. Aha 3. Aha 4. Amına koyayım hadi hadi. Oy, Joker verdi, Joker verdi. Joker ne oluyordu lan? Koyayım. Joker şey mi oluyor? Siktimin şeyi mi oluyor? Yok olmuyor. Neyse ben öbür maça geçeyim. Evet, yine rakibimiz geldi. Bol şans diyelim. Bu da beklemeyi tercih edecek galiba. Nasıl? Yok, beklemedi. Niye beklemedi? Amına koydum galiba. Ya yaptığı emojiye bak. Ananı sikim o ne? Lan 12 seviye ne orospu çocuğu? Beyler. Şey. Altıma sıçtım galiba ya. Hayır. Pekka vurma amına koyayım. Neyse sal sal sal. Sal amına koyayım o kuleni. Anasını sike. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Sikerim oyna lan. Oyna ben işte. Yaramaz oynayan namını sikeyim ben. Ne kadar şu kartlarını. Amına koydu kulenin. Amını sikti kulenin. Lan 12 seviye mi olur? Çocuğuna bak sen. Oğlum bu kartlar ne? Amına koyayım. Para bas, para bas oyna orospu çocuğu seni. Kaç kupadayız sanki? Ezik piç. Aha, amını sikildi. Amı sikildi, amı sikildi. Oyna amı sikildi, oyna amı sikildi. Tamam, sikimde değil şu an hiçbir şey. Şöyle bir geri geldim.
Evet, cadı da vurdu. Hep yaramaz. İşe yaramaz. Ananı sikim, o niye ölmüyor ki seviyor. <clears throat> Neyse şöyle bir hoplar atalım. İlk başta şeyim kötü geldiği için başlaysam orada seni öldüremedim orospu çocuğu. Yavru ejderha bastık. Şu an amına koyuyoruz rakibin. İnşallah. Oğlum sen nasıl döndün oraya? Amına koydu. Bas şu golünü. Oğlum adamın evrimi var amına koyayım. Şey gelecek şeyi. Ah, vurma. Vurma. Oğlum ne siktir bir boktan adam. Zengin orospu çocuğuna baksın. Çok çok çok. Aferin oğlum. Bunlar var ya amına siker. Amına siker bizi. Top koy, top koy. Aa! Aa! Hayır! Hayır! Aa! Çocuklara, orospu çocukları ülkeye sattınız, ülkeye sattınız. Ananı sikerim senin, ananı sikerim. Ananı sikerim senin. Üstad çekebileceksin ya, ananı sikerim. Sende o güç yok, sende o güç yok bana. Kuleyi alacağım. Ver basın amına koyayım. Yani yarınız yokmuş gibi basın lan. Hadi vur. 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 Hadi. Aldı. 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 Amına koydum. Aldı. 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 Oh. Ah. Ah, aldık. Aldık. Amına koyarlar adamın. Amına koyarlar adamın. Adamın anasını sikerler burada bak. Orospu çocuğu seni. Kimsin sen? Kim kim? Vuruyor. Karım vuruyor. Karım vuruyor. Yok sende o beyin yok. Hayır, çok güçlü bu. Bunlar çok güçlü. Aldık! Aldık orospu çocuğu, aldık. Aldık. Orospu çocuğu. Evet arkadaşlar. Çok sevindim. Tebrikler. Evet. Evet, para yatıranı da sikerler böyle. Yani diğer maça geçeyim. Diğer maçtan sonra oynayacağız. 1700 kupa. Kez hedeflerime uğraşıyorum videoda. Aa. Bu ne lan? Bitmiş. Neyse. Geçiyorum diğer maç. Evet, diğer maça geçtik. Adam bol şans diyor. Adam Rus. Evet. Pekka oynuyor. Ha, orospu çocuğu seni. Ananı sikerim o Pekka'yı tek gönderirsin. Ya ben de şu yok mu sanıyorum? Amını siktimin evladı. Ver Harukâr'a karşı. Siktimin çocuğu. Ya bu ne ya? İstemiyorum ya.
Neyse vur vur vur. Tamam tamam. Tamam, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Gram sıkıntı yok amına koyayım. Neyse, neyse. Kârda mıyız bilmiyorum. Vurmuş bir tane kule. Kim vurdu? Amına koyayım, kim vurdu kuleye? Hey yarram, hey yarram seni. Varmış. Evet, ha diyelim. Yokmuş bende. Amına sikerler. Hop yarrağıma gördü bu elimden yarrağıma yazıyor. Ay. Çok terbiyesiz bir adam yapmış. Evet, arabanın altına koymuş. Al işte. Ya ben sövmeyeyim sövmeyeyim diyorum. Amına koyayım, sövdürüyorlar adama. E şimdi anasını sikeceğim ben bunu. Bu nasıl maç ya? Amma koydu adam. Amma koydu, ben salıyorum maçı. Saldım maçı ben. Orospu çocuğu sen. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Amına koyayım. Anana girsin valla. Ananın amına giriyorum. Neyse arkadaşlar. 20 dakika olmuş, video çok uzamış. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşürüz.